Ben de hamama gidecektim. Kaç haftadır hayalini kuruyorum vallahi.
Kim yaptı lan bu hayvanlığı ha? Ulan bir bulursam o herifi var ya, bölük komutanına kalmadan ben geberteceğim.
Kim yapacak oğlum? Faili belli.
Bana bak lan. Sen mi yaptın?
He?
Ne diye sırıtıyorsun abicim sen?
Komik.
Komik olan ne lan he?
<laughs>
Bağıra bağıra anamız ağladı şaşkın.
Ona gülmüyorum birader. Yazıya gülüyorum. Her şey yatan için. <laughs>
Demek çok hoşuna gitti ha?
Vallahi öyle. Bayağı eğlenceli yermiş burası be. Vallahi geleli iki gün oldu ama nasıl geçti anlayamadım ha.
Sen geldiğinden beri başımız beladan kurtulmadı zaten.
Bana bak lan. Sen mi yaptın yoksa?
Ne ara yapacağız be? Hep sizle beraberdik işte.
Kesin bu yapmıştır hocam. V harfinin orada dolanıp dolanıp duruyordu.
Doğru mu lan?
Yapıyordum. Ot yoluyorduk. Yolmuyor muyduk?
Yolarım lan ben seni ot!
Dur be uşağım.
Başımıza bela diye mi gönderdiler lan seni? Deli!
Bak lan filan neyse ama o deli olmuyor ha.
Ne var? Zoruna mı gitti?
Gitti tabii. Ben sana deli desem iyi mi?
Takmayın kafanızı. Abi bu herif dalga geçiyor bizimle be ya.
Sen yaptın lan değil mi? Ha?
Yo, hayır. Gayet tabii, kesinlikle.
Nasıl yok? Bu bölükte senden başka bu iş yapacak manyak var mı lan?
Bak şimdi de manyak oldum ha. Ulan hani deliydim?
Sakin ol uşağım. Yapmadım değil.
Kim yaptı peki? Ha? Bu yapmadıysa kim yaptı ha? Herif abi on senelik asker. Habire firar etmiş. Dün gelir gelmez üsteğmen üniforması giyip albayla yemek yemedim abi bu adam. Bundan hala dallama mı olur?
Ayıp oluyor babacan, yeter artık ha. Ben firar ettiysem zararı kendime. Kimseyi yakacak adam değilim ben ha.
Lan herif hem suçlu hem güçlü bir de ulan seni...
Oğlum dur be ya.
Dikkat! Paşanız geldi oğlum, rahat durun biraz, rahat durun.
Şimdi hıncımı senden alırım ha.
Ya Ferit dur yapma ya. Ferit tamam.
Ya beyler hadi ya, hadi hadi. Ferit sen de hadi hadi. Ya bir de kavga yüzünden ceza alacağım.
İki tane çaksam boşa gidecek. Neyse Hamza, bozma kendini. Çocuktur, kaynar kanı. Dur bakalım daha neler göreceğiz. Şafak ömür boyu.
Koş kalkore kalkore.
Kim
Çavuş! Ay çavuşum! Hoş geldin.
Geçmiş olsun çavuş.
Sinyor Seyfi geldi beyler.
Çavuş!
Koçum benim be.
Ya özledik be ya. Geçmiş olsun.
Ya özledik be seni çavuş. Lan Cemal'in eline bırakıp gittin bizi.
Ula gözüne kazık mı soktuk da? Allah Allah.
Ya sinyor. Ne izinmiş ama. Maşallah bitmedi gitti.
Bitmez, bitmez.
Nasıl da?
Önce ameliyat. On gün hastanede istirahat. Sonra otuz gün hava değişti oraya. Ben topuk eve gidiyor oraya. Yatore Allah yatore.
Vay be.
Yatore Allah yatore.
Koçum be.
E, ondan sonra da geri gel oraya. Tabii.
Geçmiş olsun sinyor.
Grazie amigo. Grazie. E, sizde keyifler nasıl?
Eh.
Ha, tabii. Böyle komutanı gidiyor oraya. Siz ense yapıyor ha.
Yok ya.
Nerede be oğlum nerede? Yeni bölük komutanı geldi. Geldiği gibi sürtüşe başladı adam ya.
Var ya sinyor, gelir gelmez Aztek Kerim'e bir karate numarası yaptı. Kaldırdığı gibi yere yapıştırdı. <laughs>
Yemezler. Atore. Alopa atore.
Sinyor valla. Hey, sen yokken neler oldu neler. Sinemacılar geldi burada film çektiler.
Oğlum yemeyin beni ya. Kıl dönmesi ameliyatı olduk. Beynimizi almadılar abi.
Ben de oynadım. Çıkmadı mı televolelerde falan?
Mustafa Altıoklar çekti oğlum.
Valla.
Yeni bölük komutanı gelince yattı filmde.
Yapma be. Ee, yeni bölük komutanı kim? Üsteğmen Levent Yılmaz. Fırtına Üsteğmen diyorlarmış.
Capitano Levantino. Koş! Beni dinle oraya, beni dinle oraya. Yeni bölük komutanının adı Capitano Levantin. Bravo, bravo, Simo, Simo.
Ee, o da zamanla kim olduğumuzu anlar. Oh mamma mia. E ben nereye düşetti?
Tanrımıza hamdolsun. Tanrımıza hamdolsun. Milletimiz var olsun. Milletimiz var olsun. Afiyet olsun. Sağ ol.
Dokunma lan yarıma.
İyi talipten yırttı bugün.
Ee oğlum uyanık olmak lazım.
Bon appetit.
O ne çi?
Afiyetti, on etti.
He, sağda.
Ya.
Afiyet olsun komutanım.
Sağ ol.
Beyler, marangozluktan anlayan var mı?
Hadi abicim hadi. Yine angarya vardır kesin.
Kim arıyor hoca?
Bölük komutanı, anlar mısın sen?
Anlarım evvelallah ya. Her işe girdik çıktık çok şükür. Maksat gönül almak.
Vay yağcılıkta da bir numarayız la.
Ayıp ediyorsun babacan. Adam bizim yüzümüzden deli muamelesi gördü ya. Bir gönlünü alalım ya.
Hadi o zaman yürü, albay bekliyor.
Albay mı?
Ne o? Korktun mu be cengaver?
Bu sefer tosladın Arıza abi.
Yok be tosunum. Ya evvelsi gün üsteğmen diye gittik. Şimdi marangoz diye gidince iyice kafası karışacak ha. <laughs>
Hadi hadi hadi. Hadi.
Ya iki lokma bir şey yiyelim ya.
Ya kalk! Yürü. Albay bekliyor diyorum ya.
Hadi canım kolay gelsin.
Bu kim?
He, sen nasıl tanımazsın Arıza'yı? Bölümümüzün medarı iftiharıdır.
Ya sinyor bismillah. Daha geldiği gün ortalığı birbirine kattı.
Bak sen. Ya neler olmuş ben yokken? Ya ama siz de anlat orada, ben de dinliyorum yani.
Ya sinyor, görecektin abi. Ortalık birbirine girdi.
Ahmet Başçavuş tekmil verdi la Arıza Hamza'ya.
<laughs> Yani Hamza içtima alanının ortasında çavuşu tokatladı diyorsun.
Tokatladı vallahi.
Vay be abi. Psikopat şantör ha. İyi eğleneceğiz.
Alo! Dalga geçmeyin lan! Bitti mi mıntıka temizliği?
Bitti komutanım.
Ne çabuk. Elektrikli süpürge mi var lan yanınızda?
He.
Seyfi! Sen gel bakayım yukarı. Şu geç dönmenin hesabını ver bana. Hadi!
Emredersiniz komutanım.
Koş!
Sinyor Seyfi ayvayı yedi.
Bana boşuna sinyor demiyorlar Tosun. Sen hiç merak etme etti. Sinyor Seyfi her beladan sıyır etti.
Tavşancığı gerçekten sevdin mi babacığım?
Sevdim tabii. Çok sevimli. Gel.
Üsteğmen Levent Yılmaz, emret komutanım.
Gel Levent gel. Seni kızımla tanıştırayım.
Biz tanıştık komutanım.
Evet, tanıştık. Levent Üsteğmen beni çok terbiyeli ve hanım buldu.
Öyledir benim güzel kızım. Marangoz bulabildin mi Levent?
Buldum komutanım. Hamza!
Hamza Deli Pınar Erzurum, emret komutanım.
Bu askeri bir yerden gözüm ısırıyor ama.
Ee, geçen gün beraber yemek yemiştiniz komutanım.
Ha, şu serseri.
Nasıl da işletti herkesi.
Şşt, Suzan. Bana bak. Senin marangozluğun da yalan olmasın.
Hayır komutanım, marangozum. Vallahi.
Kafes yapabilir misin?
Ne kafesi komutanım? Kimi kafes diyoruz? <laughs>
Sana ne asker ne kafesi olduğundan? Soruya cevap ver.
Tavşanıma kafes yapılacak. Benim minik kartopum için. Hayvanları seversin değil mi? Bazıları ne hayvanlardan hoşlanıyor ne de genç kızlardan.
Ben deli olurum.
Kendine gel Hamza.
Tavşan komutanım tavşan. Ona delirdim birden. Benim de vardı böyle bir tane küçük böyle havuç mavuç verince pırasa...
Tamam uzatma kes.
Babam askerlerini özel işlerinde kullanmaya karşıdır. Bunu benim hatırım için yaparsınız sevinirim.
Ne demek küçük hanım? Bir acı kahvenin kırk yıllık hatırı var. Daha geçen gün yemek yedik babanızla. Kesenize bereket komutanım.
Hı hı. Git gerekli malzemeleri al gel.
Emredersiniz komutanım.
Bana bak. Bir arızalık yapma sakın ha.
Emredersiniz komutanım.
Gözüm üzerinde. En ufak yanlışından mahvederim bilesin.
Mahvedersiniz komutanım.
Ne yapacağız bu manyakla ya?
Haklısınız komutanım.
Esas senle ne yapacağız?
Emredersiniz komutanım.
Of, of.